Geleceğimiz tesettürle alakalı bir soru sordum. Hani dedi, şalı dedi omuzumuza örtmemiz gerekir mi, gerekmez mi? Şimdi bu konuda, e, tam ilmiha saadeti ebediğin, kadınların örtülmesi bahsinde dinimizin emri, ayrıca muhadi şeriflerden bilirerek çok güzel bildirilmiş. Tesettürden murat, tesettürden murat, allah Teala kadın kullarını Kötü niyetli... Kötü kimselerin... Şerrinden... Sui nazarlarından... Decavüzlerinden... Korumak için emretmiştir. Bu kişinin emretmiştir. Efendim... Şuran bu kadar örtüyüm... Bu kadar değil. Orada buyuruyor ki... Kadının hücum hatları belli olmayacak şekilde... Örtmesi gerekir. Ve giydiği pardüsü kumaş, eşarp. Bunlar da ciyak renkler olmaması gerekir. Yani gözlük lazımsa atmalı gibi bir gözlük ve hatta aynı şekilde modaya uygun bir gözlük olmaması lazım. Niye? Böyle bir şey olduğu zaman 20 kilometreden bunu sen görürsün. Bir dönem bakarsın. Bir kıymet kalmadı o zaman. Şimdi dinleyicimizin anlattığı kadarıyla hani dedi kısa çorap giriyorsun işte şey yaparken orası açılıyor görülüyor falan. Caiz değil. ...caiz değil. Pantolon... ...caiz değil. Erkek kıyafettir. Kadın kıyafeti değildir. Ama efendim şimdi herkes... ...şimdi çok özür dilerim de... ...daha önce mesela anlatıyorduk... ...bu açık giyinen kadınlar için... ...bu sene te e, moda şu... Ya, ...oturuyor üç beş kişi... ...oturuyor bir şey çiziyor... Ondan sonra ...onları mankenlere... ...veyahut da artistlere giydiriyorlar... ...bedava veriyorlar... ...veyahut da neyse onları sırtında... ...aa ben de giyeyim, ben de yapayım... ...ben de şey yapayım mesela bu sene e, 13-14 yaşındaki kız çocukları bile, erkek çocukları bile şort. Herkes giyiyor, ben de giyeyim. Herkes giyiyor, ben de giyeyim. E, büyüğü de giyiyor aynı şekilde, küçüğü de giyiyor falan. Niye? Herkes öyle yaptığı için öyle yapıyor falan. Bizim buradaki arkadaşlar bir tanesi işte ilk hava soğuktu dedi metrobüsü bindim baktım dedi çok açık ama titriyor dedi şeyde metronun metrobüsün içinde yanımda dedi bir şey vardı falan bir gömlek vardı dedi bu bilsin hediye edeyim bunu falan. Üşüyorsunuz. Evet demiş üşüyorum e niye böyle giyiyorsun? E demiş herkes böyle giyiyor da. Herkes böyle giyiyor da. Zürafanın düşkünü beyaz giyer kış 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 değil mi? Dolayısıyla, dolayısıyla yani Müslüman bir hanım e, bu açık elbiseleri teşhir edenler öbür tarafta aynı şekilde gene tesettür modası diye bir şey uydurdular. Sıkma baş, Ondan sonra e, pantolon, pantolon üzerine hafif bir tunik videolar ne diyorlar? Bir şey yapmak suretiyle en oldu şimdi tesettür olmadı. Kusura bakma olmadı. Efendim ben yaptım. Yaptın da, bacım toprağın altına gireceksin. Hesabını kendine vereceksin bunu. Bir kere, yani bizim buradaki söylediğimize değil. İslam alimlerinin kitaplarında yazdığıyla kendin bir baş başa Adeti Ebediye kitabının kadınların örtünmesi bahsini bir defa, iki defa, üç defa, beş defa oku. Ondan sonra da <laughs> aç elini Ya Rabbi senin kadın kulların için muradın nedir? Ben onu yapmak istiyorum de. Onun bunun dediğini değil tesettür modası diye uydurulan şeyleri giyerek böyle erkeklerin dikkatini çekmesi. Sonra da efendim bana yan baktı, dik baktı, taciz etti, bilmem ne etti. E peki ne yapacaktı ya? Ne yapacaktı ya? O da Allah'tan korkmuyor senin gibi. E tabi. Dolayısıyla, dolayısıyla hani bir zamanlar Eminel öldü gitti de bir dışarıdan bir kadın başbakan gelmiş falan işte tokalaşmışlar falan. Sizin bir istemiş ki elini sıktım. Neresini sıkacaktık ya demiş. Tabii. Enteresan <laughs> <laughs> bir herifti ya. Adam. Şimdi. <laughs> e, maksadın ne? Mesela bir zamanlar üniversiteye, e, üniversitede başörtüsü yasaktı. O zaman ki e, o şeye, o yasağa direnen e, kızların örtüleri düzgündü. Şimdikilere bakıyorsun hiç alakası yok yani örtüyle alakası yok. Yani Rabbim nasıl emrediyor? Ben nasıl giyinmem lazım? Rabbimin rızasına nasıl kavuşurum? Ne yapmam lazım? Bu düşünülmüyor. Ondan sonra da, ondan sonra da 11 geliyor tabii ki. Sonra da, sonra da bir bakıyorsun sıkıntılar oluyor, depresyona giriyor. Çünkü, efendim diyor ki, ben tesettürlüydüm. Tesettürlü değilsin Kerebacım, tesettürlü değilsin. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer orayı açarsanız, orayı okursanız, orada geçiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, örtülü çıplaklar ifadesini kullanmış hadis-i şerifte. E bir bakıyorsun, başında başörtü, sıkma başörtü, sıkma bir gömlek veya bluz, dar bir pantolon, Aha, heykel gibi vücudu belli. Bu tesettür değil ki. Ha bazılarda efendim pantolonla her tarafını örtüyor. Neyi her tarafı örtüyorsun ya? Her tarafın belli. Her tarafın belli. Yani kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki yani vücut hatları belli olmayacak. Vücut hatları belli. Yaşlı bir kadın gibi olacak. Ya i̇ster yaşlı bir kadın ister yaşlı bir erkek. Beni ilgilendirmez o. Toprağın altına girince gelen meleklere sen öyle dersin. Ben yaşlı bir kadın gibi olmak istemiyorum. A falan. Onlar da melekler aa senin düşüncen böyleymiş biz bilemedik özür dileriz kusura bakma. Hadi al asmalık mı diyecekler sana. Öyle mi diyecekler? Böyle bir şeyim var ya. Böyle bir şeyim var. Bir de şöyle diyenler var. E, tesettür demek ki, bedeni örtmek değil. Ruhu Tabi tabi sen ruhun ölmüş zaten <laughs> kalbine gelmiş e, e, küfür zümreti yerleşmiş şeytan aynı şekilde nefis seni istediği gibi aynı şekilde oynatıyor ve etrafındakilere de hani bazen ölüyor adam bir taraftan demleniyor bir taraftan onun bunun aynı şekilde aleyhinde konuşuyor falan önemli olan kalp temizliği kalp demiz. sen de kalp kalmamış tamam ki <laughs> ne, ne demişler? Zahiri şey, e, bozuk olanın batını da bozuk ba da olur. Çünkü biz, bir kimsenin kalbinde ne varsa yüzüne sirayet eder buyuruyor. Davranışlarına da sirayet eder. Davranışlarına da sirayet. elini, kolunu, gözünü, kulağını neyse onların hiçbirisini muhafaza edemez. Bu sebepten dolayı, bu sebepten dolayı hani dinleyicimiz e, efendim işte e, omuzlardı, omuzlarla, falan e, zaten mesela senin omuzun e, bir bluz falan yoktu açıksa zaten caiz değil. E, efendim işte şey mi? karşı giyeceksin. Efendim işte e, elbette ki meşakkat olacak. Bana zor geliyor. Tabii ki zor olacak. Cenn e, cennete giden yol zor. Meşakkatli, dikenli. E çünkü e, Cebrail Aleyhisselam allah Teala buyuruyor ki cenneti ve cehennemi yarattıktan sonra git diyor cennete baktı cennete gidiyor bakıyor falan. edilmez yani. Herkes buraya koşarak gelir. Allah Teala öyle mi buyuruyor? Bir de cennete giden yollara bak. Cennete giden yola bakıyor ki ona. Dikenli hendekler var, bir sürü maniler var. Bakmış, bakmış mübarek demiş ki ya Rabbi demiş bu engelleri aşarak bu cennete girmek çok zor. Bir de demiş cehenneme bak. Cehenneme gidiyor ki envai çeşit azap şekilleri. Hmm. Onları görünce ya Rabbi diyor buraya kimse gelmez. Öyle mi zannediyorsun sen buyuruyor. Bir de yollarına bak yollarına bakıyor ki o taban... Nefsin bütün istekleri orada. Lapır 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 lapır. Uçarak gidiyor, Uçarak yani. gidiyor. Uçarak gidiyor. O bataklar azaba. Dolayısıyla, dolayısıyla e, ee, kitaplar okunmazsa nefsin ve şeytanı dediği şekilde lapır lapır oralara düşmemiz mümkün. Bir de dinleyicimiz yani aynı omuzlar şey. kapanacak yani. Kapanacak tabii ki. Yani parçası gelecek. Eee, Başörtü de omuzları kapatacak. Tabii. Yani öyle sıkma başı olmayacak. Eee,